Kuma dizisinin beklenen final bölümünde perdeler son kez aralanıyor. Yıllardır karanlıkta kalan sırlar ve ihanetlerin ışık hızıyla ortaya dökülüşü, izleyiciyi nefessiz bırakacak bir gerilime dönüşüyor. Sema ile Emir'in sinsice ördükleri ağ bir bir parçalanıyor, mağlubiyetlerinin işaret fişeğini, Karan'ın kararlı adımları ve içerideki küçük bir çatlağın yarattığı zincirleme etkiler ateşliyor. Kudret Hanım, konağın ağır havasında kendini koruyan duvarların ardında otururken ilk başta sadece bir ürperti hissediyor. Ama gerçeklerin kapıyı çalmasıyla birlikte yıllardır sımsıkı tuttuğu inançlarının altüst olduğunu anlıyor. Sema'nın da adı bu kirli denklemde geçince güven dediği şeyin aslında kumdan bir kale olduğunu görmenin, bir annenin gururunun paramparça oluşuyla aynı yara olduğunu izliyoruz. Sema'nın yüzündeki maskenin çatlaması, Emir'in kibirli gülüşünün yerini çaresizliğe bırakması, konağın köşelerinde yankılanan fısıltıların bir anda fırtınaya dönmesiyle birlikte tüm dengeler altüst oluyor. Karan'ın öfkesi soğukkanlılıkla yoğrulmuş bir adalet arayışına dönüşüyor ve o adaletin ilk durağı Sema ile Emir'in hak ettikleri yerde, demir parmaklıkların ardında hesaplaşma olacağını herkese ilan ediyor. İtirafların, belge ve tanıkların ortaya dökülmesiyle birlikte geçmişin gölgeleri sendeleyip düşerken, izleyici her bir sahnede hem öfke hem de bir ah çekiş hissediyor. Çünkü bu hikaye sadece suçun cezalandırılması değil, aynı zamanda kırılan güvenlerin tamiri, özürlerin yer bulması ve yeni başlangıçların filizlenmesiyle de ilgili. Karan'ın kararlı duruşu, Ceylan için bir kurtarıcı ışığına dönüşüyor. Yılların acısı, haksızlık ve yalnızlık, Ceylan'ın yüzünde umutla yer değiştirirken, Karan onu önce korumaya ardından adım adım kalbine almaya karar veriyor. Adalet yerini bulduktan sonra Karan'ın, Sema ile Emir'i hak ettikleri yerlere göndermesinin ardından, içeride kalan tek görev, Ceylan'ın yaralarını sarmak ve ona hak ettiği mutluluğu hediye etmek oluyor. Bunun için Karan ani ve tutkulu bir kararla Ceylan'la yıldırım nikahı yapıyor. O anlar öyle gerçek, öyle içten ki, ekrandan yayılan sıcaklık seyirciyi de içine çekiyor. Karan'la Ceylan'ın evliliği sadece iki insanın birliği değil, çocuklarını kucaklarına alacağı günleri umutla bekleyen bir ailenin yeniden doğuşuna dönüyor. Her plan, her bakış, her küçük dokunuş yeni bir geleceğin inşasını müjdeliyor. Diğer yandan Ferit'in hayatını kurtaran yengesi Leyla'nın fedakarlığı ve şefkati, Ferit'in kalbinde derin izler bırakıyor. Leyla'nın varlığı bir yara bandı gibi işlev görürken aralarındaki bağ zamanla aşka dönüşüyor ve beklenmedik bir şekilde Ferit ile Leyla evlenmeye karar veriyorlar. Bu evlilik dizide sadece romantik bir mola değil, aynı zamanda karakterlerin iyileşme süreçlerinin, affetmenin ve yeniden güvencenin bir simgesi oluyor.
Karan'la Ceylan, nihayetinde hak ettikleri mutluluğa kavuşurken, bu zaferin bedelsiz olmadığı, pek çok gözyaşı ve fedakarlık içerdiği de vurgulanıyor. Dizinin finali, intikamın soğuk yüzüyle sevginin ılıtıcı gücü arasında ince bir çizgide yürüyor ve bize adaletin sadece cezalandırmak değil, aynı zamanda onarabilmek olduğunu hatırlatıyor. Final sahnelerinde konağın avlusunda yükselen sessizlik, kısa süre sonra tınılı bir umut melodisine dönüşüyor. Karan'la Ceylan'ın el ele yürüdüğü, çocuklarının geleceği için planlar yaptığı, Ferit ile Leyla'nın birbirine gülümseyerek baktığı kareler, izleyicide hem rahatlama hem de tatlı bir hüzün bırakıyor. Çünkü her kapanış yeni başlangıçların habercisidir. Sema ve Emir'in sonunun keskin ama gerekli bir uçurum olması, suçun uygun bir zeminde hesaplaşılması ve mağdurların adeta yeniden doğuş hikayelerine tanık olunması, diziyi izleyenler için tatmin edici bir kapanış sunuyor. Finalin son dakikalarında Karan'ın içindeki çatışma sessizliğe gömülürken, Ceylan'ın nazikçe omzuna yaslanışı ve ikisinin birbirine verdiği güven dolu bakış, izleyiciye gerçek bir umut pırıltısı gönderiyor. Ekranda beliren son kareler, geçmişin gölgelerini arkasında bırakıp, geleceğe doğru birlikte yürüyen bir çiftin huzur dolu silüetleriyle kapanıyor. Her karakter için artık yeni bir yol başlıyor. Bazısı pişmanlıkla yüzleşip ders alacak, bazısı eski hatalarından sıyrılıp temiz bir sayfa açacak. İzleyici sadece bir dizi finali değil, hayatın kendisine dair bir küçük ders de almış olacak. Analiz videomun sonunda sizlerden küçük bir ricam var. Bu heyecanlı kapanışı beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelin dizisinin fragmanında buluşmak üzere hoşça kalın, sevgiyle kalın. Analiz videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelin dizisinin fragmanında buluşmak üzere hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Ve artık hikayenin yankısı yavaş yavaş sönmeye başlarken ekrandan geriye yalnızca sessiz bir huzur kalıyor. Çünkü her şeyin ardından gelen bu sükunet, yaşanan fırtınaların bir anlamı olduğunu hatırlatıyor. Karan ve Ceylan yeni hayatlarına adım atarken geçmişin acı hatıraları yavaş yavaş siliniyor, yerini dingin bir mutluluk alıyor. Onlar için artık her sabah yeni bir başlangıç, her gün umutla dolu bir hikayenin ilk satırı oluyor. Konağın taş duvarları, bir zamanlar nefret ve ihanetin yankılandığı yerler, şimdi çocuk kahkahalarıyla dolu sıcak bir yuvaya dönüşüyor. Ceylan elini karnına koyup minik kalp atışlarını hissettikçe gözlerinden yaşlar süzülüyor. O gözyaşlarında acı yok, sadece şükür var. Karan'ın yüzündeki sert çizgiler yavaş yavaş yumuşuyor. Artık o sadece adaletin adamı değil, aynı zamanda bir baba, bir eş, bir yuva kurucusu.
Akşamları verandada oturup gökyüzüne baktıklarında birbirlerine sessizce başardık diyorlar. Çünkü onlar sadece kötülüğe karşı savaşmadılar, aynı zamanda kendi içlerindeki korkularla da yüzleştiler. Öte yandan Ferit ve Leyla'nın hikayesi de sessiz bir mucizeye dönüşüyor. Birbirlerini iyileştirmenin ne demek olduğunu, sevginin bazen bir bakışla, bazen bir fedakarlıkla yeniden doğabileceğini gösteriyorlar. Leyla, Ferit'in kalbinde eksik olan huzuru tamamlıyor, Ferit de onun hayatına güven dolu bir gelecek sunuyor. Onların düğün sahnesi, dizinin tüm ağır atmosferine bir tebessüm bırakıyor. Sade ama samimi bir tören, gerçek aşkın sessizliğini taşıyor. Kudret Hanım ise konağın penceresinden dışarı bakarken geçmişteki hatalarını düşünmeden edemiyor. Sema'ya duyduğu güvenin nasıl bir körlük olduğunu fark ediyor. Ama kalbinin derinliklerinde hala affetmeyi öğrenmeye çalışan bir anne var. O da sonunda her şeyin bir sınav olduğunu, adaletin gecikse de mutlaka geldiğini kabul ediyor. Emir ve Sema ise demir parmaklıkların ardında yalnızlığın soğukluğuyla yüzleşiyor. Yaptıkları kötülüklerin yankısı artık kendi vicdanlarında bir cehennem gibi dönüyor. Ne para, ne güç, ne de hırs onlara huzur getirebiliyor. Emir geceleri karanlığa bakarken Sema pişmanlığın ağırlığıyla her nefeste kendi geçmişini sorguluyor. Bu iki karakterin düşüşü izleyiciye bir ders gibi sunuluyor. Kötülük ne kadar ustaca gizlenirse gizlensin, sonunda kendi sahibini bulur. Dizinin final jeneriği akarken fonda çalan hüzünlü ama umut dolu müzik bir devrin kapandığını ve yeni bir hikayenin başlamaya hazır olduğunu hissettiriyor. Karan ve Ceylan konağın kapısından el ele çıkarken arkalarında bıraktıkları her gölge onların sevgisinin gücüyle siliniyor. Rüzgar saçlarını savururken Ceylan'ın yüzünde parlayan bir tebessüm, "Artık huzur bizimle," diyor adeta. İzleyici o son karede sadece bir dizinin finaline değil, hayatın kendisine dokunan bir tamamlanmışlığa tanıklık ediyor. Çünkü Kuma yalnızca bir entrika dizisi değil, aynı zamanda insanın içindeki karanlıkla savaşma, sevginin direncini keşfetme ve affetmenin gücünü anlama hikayesiydi. Ve şimdi o hikaye yerini sessizce huzura bırakıyor. Finalden sonra geriye yalnızca bir cümle kalıyor. Her fırtına diner, yeter ki kalbinde inanç olsun. Analiz videomu beğendiyseniz, bu unutulmaz yolculuğun bir parçası olmaya devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dizide yeni hikayelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve unutmayın, her karanlığın sonunda bir ışık mutlaka doğar.